Bir şehri siren kafa istila etmişti. Ve melonlar da ona saldırmaya başladı. Bu hikayenin adı Tanklar vs Siren Head. Başlıyoruz. Bizim o Siren Head'i öldürmemiz gerekiyor. Melon tankı kullanan sensin. Tamamdır. Pumpkin ateş et. Ben seviye bir Siren Head'im. Ama çok güçlüyüm. Bu arada bunu marketten aldım bu siren kafayı. Haberiniz olsun. Aa! Pumpkin ateş et. Pumpkin. Sana ateş et dedim. Sana ateş et demiştim. Hayvan ol hayvan. Yiyeceğim seni. Aa! Bye bye. Ateş! Bana hiçbir şey yapamazsınız. Bu aptal silahlarınız hiçbir işe yaramaz. Peki robotlarımız? Aa! Aa! Robot robot dinlemem. Arkayı da hissedebiliyorum. Arkamı da hissedebiliyorum. Ben çok güçlü bir robot. Bunu yapmayacaktın.
Bana bunu mecbur bıraktın. Gel bakalım buraya. Elektrik. Bunu da marketten aldım bu arada ve patlama. Hadi. Patlama. Patlama. Ve patlama. Ve patlama. Patlama yapamıyorum. Eyvah, enerjim bitti. Şimdi yedim lan ben seni. Gel lan. Aa! Ondan uzak dur. Pat. Aa, yeter be. Hepiniz öleceksiniz. Sen de öleceksin. Aa, hepinizi öldüreceğim. Bana hiçbir şey yapamazsınız. Öyle mi dersin? Hop, üstüne tırmanacağım. Tabii tırmanabilirsen. Tabii ki de tırmanabilirim. Tırman tırman, daha çok tırman. Tırmandım. Aa! Nom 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 nom. Tadın güzeldi. Şimdi bu tankı patlatma vakti. Bir dakika. O gökten düşen şey de ne? Hayatında hiç mi bir nükleer bomba görmedi Siren Head? Bu nükleer bomba mı? Ki nükleer bombalar böyle olur koçum. Sen yanlış biliyorsun. Hadi bakayım. Du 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 du. Oh.
Devasa bir nükleer bomba bile beni öldüremedi. Siz beni asla öldüremezsiniz. Ay, ölüyorum. Yanıyorum, eriyorum. Eriyorum. Ay, eriyorum. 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 Ay, eriyorum. Ay. Çat pat. Aa! Bazı yerlerim patladı. Bir tek buralarım kaldı. Hayır. Hayır. Pat. Aa, burası benim en dayanıklı yerim adamım. Ben hayır. Hayır. Bu olmaz. Yerimi kaybetmek istemiyorum. Hayır. Hayır. Du, du, du. Du, du. Du, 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 du.
Oo! En büyük ve manyak. Bunu nasıl öldüreceğiz? Hiçbir şey yapamayacaksınız. Ama o gerçekten abartı oldu. Büyük olan mı? Evet, bu büyük olan. Arkadaşlar ben bu siren kafayı büyütüyorum. Bunu da marketten aldım. Devasa yapmayacağım. O kadar da büyük yapmayacağım daha deminki kadar. Ama bundan daha büyük olacak yani. Şu boyutta olsun ya. Şöyle sevleyelim hemen. Yayın açtığımı unutmuşum arkadaşlar ben. Doğru yaptım değil mi? Ad olacakmış ad. Siren Head böyle yazılıyor. Öyle büyük siren kafa.
Bu siren kafalar çıldırdı. Bu iki siren kafa çıldıran siren kafalardan. Büyük siren kafa. Bunları öldürmesi çok daha zor. Ve biz birini bile zar zor öldürdük küçük. İkisinde gelecekler bunlar mı yoksa? Yoksa farklı boyuttalar mı? Onu ikisinde göreceksiniz. Ama şu anlık bu var. Gebereceksin Siren Head. Benim bu ejderham çok güçlü. Benim öleceğimi sandın değil mi? O benim klonumdu. Ben buradayım. Bu da benim ejderham. Manio. Benim adım Manio değil la. Benim adım Klein. Klein'ın ateş ejderhası bu. En değerli ejderhalardan biri. Al sana.
İşte bu siren kafa da öldü. Hadi uçalım. Kafalar ölünce de ayağa kalkıyor. Ve sirenleri de açalım. Siren kafaların istilası 2 bekleyin.